Abdurrahman Bozdoğan'la ikinci El YouTube kanalındasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Temmuz ayındaki düşüşler Ağustos ayına da yaradı. Ağustos ayında da kampanyalar devam ediyor. Bu videoda da sizlere Peugeot'nun Ağustos ayı kampanyasından bahsedeceğim. Ağustos ayı kampanyası üç Ağustos iki bin yirmi dört itibariyle başlamış bulunmakta. Peki hangi araçları kapsıyor? Ne gibi opsiyonlar var? Bunlara değineceğiz. Hadi başlayalım. Şirketten yapılan açıklamaya göre Peugeot Türkiye, binek otomobil yelpazesinin yanı sıra yenilenen hafif ticari araç modelleri için de avantajlı kredi tekliflerini Ağustos ayında sunmaya devam edecek. Ağustos ayı boyunca sürekli kampanya kapsamında B S U V segmentinde benzinli, dizel, yüzde yüz elektrikli üç farklı motor seçeneğiyle Türkiye pazarına satışa sunulan Peugeot iki bin sekiz ve E iki bin sekiz iki yüz bin lira için on iki ay vadeli yüzde sıfır faizli kredi fırsatıyla sunuluyor. Şu an için önceliğimiz bu. Peugeot'un e, fiyat listesini zaten biliyorsunuzdur diye umuyorum ama ufak bir hatırlatma yapayım. Peugeot'un e, B S U V alanındaki sattığı e, benzinli E iki bin sekizden bahsedelim. Yeni iki bin sekiz Active Prime paketi e, bir milyon beş yüz seksen bin, Allure paketi bir milyon altı yüz doksan yedi bin, G T paketi de bir milyon sekiz yüz elli bin. Bunlar bir iki benzinli paketler. Dizel araçları ise bir milyon altı yüz elli binlik bir Active Prime paketimiz var. Dizelde G T paketi yok. Allure paketimizde bin yedi yüz kırk yedi, bir milyon yedi yüz kırk yedi bin lira. E iki bin sekiz Allure'un e, fiyatı iki bin yirmi dört model yılı için online e, satışı özel fiyatı bir milyon dört yüz otuz altı bin. E, anahtar teslim e, iki bin yirmi dört model yılı tavsiye edilen anahtar teslim fiyatı bir milyon altı yüz altı bin. E, G T versiyonu ise elektrikli olanın bir milyon yedi yüz seksen dört bin. Online satışı özel fiyatı ise bir milyon altı yüz altmış dokuz bin. Bunun iki yüz bin lirası için, bu araçların tümünün iki yüz bin lirası için on iki ay vadeli yüzde sıfır faize kredi imkanı sunuluyor. Markanın C segmentinde yer alan ki dört yüz sekiz çok hoşuma giden bir araç. dört yüz sekize sahip olmak isteyen bireysel müşteriler Allure donanımında iki yüz bin lira için on iki ay yüzde sıfır faizli kredi, sadece tüzel müşterileri ise G T donanımında iki yüz elli bin lira on iki ay vadeli yüzde sıfır faizli kredi imkanından yararlandırılabiliyor. Peki e, bu cihazlar e, Peugeot dört, dört yüz sekiz ne kadar diye soracak olursanız onun da cevabını vereyim hemen. iki bin yirmi dört model yılı tavsiye edilen anahtar teslim fiyatı dört yüz sekizin Allure paketi bir milyon sekiz yüz altmış dört bin, G T paketi de iki milyon doksan yedi bin lira, doksan yedi bin beş yüz lira hatta. E, haberiniz olsun. E, gelelim S U V'ye tekrardan. S U V üç bin sekiz sahibi olmak isteyen bireysel müşteriler Active Prime ve Allure donanımlarında yüz seksen bin lira için on iki ay vadeli yüzde sıfır faizli kredi, sadece tüzel müşteriler ise G T donanımında iki yüz elli bin lira için on iki ay vadeli yüzde sıfır faizli kredi fırsatından şu anda yararlandırılabiliyor.
Peki bu üç bin sekizin fiyatı ne kadar diye soracak olursanız dizel paketi bu üç bin sekizde bu arada benzinler kaldırılmış durumda. Dizel üç bin sekiz e, bir beş motorlu. E, Allure paket iki milyon yüz yedi bin beş yüz lira. G T hibrit versiyonu ise iki milyon dört yüz elli altı bin lira. C, e, şeyin dizelin sadece dizel G T'si yok. Allure var. E, hibritin G T'si var üç bin sekizde. Paketler değişmiş durumda. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi geldik benim Peugeot'da da belki de en sevdiğim araca beş bin sekize, baba aracı diyorum ben buna. yedi koltuklu oturma düzeni, yeni nesil iCockpit teknolojisi bulunan Peugeot e, S U V beş bin sekizde sadece tüzel müşterilere özel tüm donanım seviyelerinde iki yüz elli bin lira için on iki ay vadeli yüzde sıfır faizli kredi imkanı sunuluyor. Peki beş bin sekizin fiyatı ne kadar? Hemen onlara bakalım. beş bin sekiz Allure bir beş e, paketimiz şu an için iki bin yirmi dört yılı versiyonu var. iki bin yirmi üç model yılı için tavsiye edilen fiyat yok. iki bin yirmi dört model yılı tavsiye edilen anahtar teslim fiyatı iki milyon üç yüz kırk altı bin beş yüz lira. E, G T paketinde ise e, iki bin yirmi üç modeli var. iki bin yirmi dördü yok. O da iki milyon dört yüz altmış bin beş yüz lira. Hibrit paketine geldiğimiz zaman hem iki bin yirmi üçü hem iki bin yirmi dördü var. yirmi üçün e, hibrit G T'si iki milyon beş yüz on bin lira. Hatta iki milyon beş yüz on bin beş yüz bin beş yüz lira. Ee, eğer iki bin yirmi dört tercih ederseniz de o da iki milyon altı yüz otuz yedi bin lira fiyatında şu anda satılıyor bayilerde. Ee, geldik e, küçük aracımıza Peugeot iki yüz sekize. iki yüz sekiz tercih ederseniz de yüz yirmi bin lira için on iki ay vadeli yüzde sıfır faizli kredi, yüzde yüz elektrikli E iki yüz sekiz almak istiyorsanız da bunun için de yüz altmış bin lira için on iki ay vadeli yüzde sıfır faizli krediden yararlanabiliyorsunuz. Pe- peki Peugeot iki bin iki yüz sekiz ne kadar? Active Prime Allure G T paketi var. üç paketi var aynı iki bin sekizde olduğu gibi. Active Prime paketi bir, e, bir milyon iki yüz yirmi üç bin, Allure paketi bir milyon üç yüz yirmi üç bin beş yüz lira, G T paketi bir milyon dört yüz otuz yedi bin beş yüz lira. Şimdi bu normal içten yanmalı motor olan benzinli modellerde. Bu arada iki yüz sekizin dizel versiyonu yok bildiğiniz gibi. E iki yüz sekize geldiğimiz zaman da E iki yüzün G T donanımı var. yirmi üç, e, dört e, model istiyorsunuz. yirmi üç yok bunların. yirmi dört model yılı online satışı özel bir milyon iki yüz yetmiş iki bin beş yüz liradan giderken e, sadece anahtar teslim fiyatı olarak soruyorsanız da bir milyon üç yüz yetmiş bin liradan gidiyor şu anda iki yüz sekizler. Geldik D segmentine. Amiral gemisi modeli beş yüz sekiz için sadece tüzel müşterilerde yüz otuz bin lira on iki ay vadeli yüzde sıfır faizi cazip kredi teklifi sunuluyor. Ee, deniliyor. beş yüz sekizin fiyatına bakalım. beş yüz sekizler ne kadardan gidiyormuş? Allure ve G T donanımlı dizel paketleri var. beş yüz sekizin iki milyon yüz kırk beş bin, Allure paketi iki milyon üç yüz seksen iki bin beş yüzde, e, G T paketi. Kampanyalar hafif ticarilerde de devam ediyor. Sadece binek otomobillerde değil, hafif ticaride de devam ediyor. Peugeot Türkiye e, dizel motoruyla performans ve verimliliği harmanlayan bir firma biliyorsunuz, marka. sekiz ileri tam otomatik E A T şanzıman, E A T sekiz şanzıman sistemiyle sürüş keyfi sunuyor. Yeni Rifter'ın Allure ve G T donanımlı otomatik şanzımanlı versiyonlarında kampanyalar var. iki yüz elli bin liraya on iki ay vadeli yüzde sıfır, Allure donanımlı manuel şanzımanlı versiyonda ise yüz otuz bin liraya on iki ay vadeli yüzde sıfır faizli kredi seçenekleri sunuluyor. Peki peki peki. Rifter'ın fiyatı ne kadar? Rifter'ın dizel paketi eğer otomatik değil de otomatik arıyorsanız bir milyon üç yüz altmış beş bin ve bir milyon dört yüz doksan beş bin fiyatlarında Allure ve G T donanımına erişebiliyorsunuz. Manuel fiyatta bir milyon iki yüz bin lira şu anda. Peki Partner Van'a gelelim. Partner Van'da kampanya var mı? Partner Van modeli iki yüz elli bin lira için on iki ay vadeli yüzde sıfır faizli krediyle tercih edilebiliyor. Expert Traveller'da sadece tüzel müşteriler için iki yüz elli bin liraya kadar on iki ay yüzde sıfır faizli kredi imkanı bulunuyor. Yeni Boxer Van modelinde üç yüz yirmi bin liraya kadar on iki ay yüzde sıfır faizli kredi veya yedi yüz bin lira için on iki ay vadeli yüzde iki nokta doksan dokuz yani yüzde üç faizli kredi seçenekleri yer alıyor. Peugeot'da durumlar bu şekilde. Özellikle şu yedi yüz bin lira e, güzel, miktar güzel, kredi imkanı güzel ancak ne yazık ki yüzde üç faizli kredi veriyor da. E, yıla vurduğunuz zaman bu yüzde otuz altı ediyor. E, on iki ay alacaksınız. yüzde otuz altısı yedi yüz binin yüzde otuz altısı yirmi beş bin falan yapar. E, şudur budur. E, bir milyon liraya gelir bu. E, şu an için verilir mi? Tercih meselesi ama Box, e, Boxer Van'da e, üç yüz yirmi bin liraya kadar olması tabii ki düşünülebilir. E, çünkü Boxer Van'ların e, fiyatları bir milyon üç yüz kırk beş bin ile bir milyon dört yüz otuz beş bin arasında değişiyor. E, ticari bir işiniz varsa, bir milyonunuz varsa gidersiniz, konuşursunuz. Tabii ki bu fiyatların içerisinde, bu söylediğim fiyatlar standart fiyatlar. Bu fiyatların içerisinde pazarlık payları da yok değil. Yeter ki sıfır bayisine gidin, konuşun, edin, tutun. Bir şekilde indirimi kaparsınız. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, esen kalın.